Selamlar, selamlar, selamlar. Saatlerimiz tam tamına yirmi üç elli üç ve evet, yayını biraz geç açtım. Ah, bu bugün bugün ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Her zaman gibi. Ah, buraya yayın bilgilerini bir düzenleyelim. Yan- yanlış yaptım. Yanlış ekran. <coughs> Ölüyorum lan. Ee, keşke bunu yayından önce yapsaydım. Ay ay. Neyse böyle devam. Bitti. Bir F beş atalım. Şimdi bu oyunun şeyi yokmuş. Daha oyun çıkmamış ya. Prolog hali var. O yüzden böyle devam edeceğiz. Ama tabii ben yanlışlıkla gittim. Oyunu sildim. Oyunu silince Steam'de de kayıt dosyasını sil- silindi. Nasıl oldu bilmiyorum. Kaydetmemiş şeye. Neydi lan onu? Buluta kaydetmemiş. Öyle olunca yeniden başlayacağız. Geçen yayında biraz oynadık oyunu. <clears throat> Öğretici geçeceğim. Öğreticiye ihtiyacımız yok. Geçen yayında oynadıydık çünkü. Hem de dedim gideyim bir bu oyunu bir de YouTube'a da atarım. İyi olur, hoş olur diye düşündüm şahsen ben. Bir tık iyi olur diye düşündüm. Şimdi hemen oyuna başlayalım hocam. Şundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane söyledik. Satın aldık, bitti gitti. Yayınımız ne kadar sürer bilmiyorum ama çok sürmez muhtemelen. on iki zaten saat on iki. bir, bir buçuk, iki belki. Bunu sürekli bunu mu oynarız yayın boyunca bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Hadi dayı ya.
Kaybol. Şimdi bunları alalım. Seni çöpe atalım. Etleri alalım. Aa, böyle yapabiliyormuşum. Şimdilik bu kadar yeter. Ekmekleri alalım. Şöyle bir hazırlığımızı yapalım. Şunu çöpe atalım. yüzde yüz olmasına gerek yok. Tamam. Böyle hareketler yaparak. Tamam. Yapabiliyormuşum. Yapabiliyor olduğumu öğrenmek iyi oldu. Abi spatula'ya pek de gerek yok o zaman. Spatula sadece döndürmek için. Tamam. Sarma kağıtlarımızı da aldık. Hıçkırık tuttu lan. Ne oldu etler? Etler yandı. Tamam, çöp. Yananları çöpe atalım. Çöp. Çöp. Yaktık yanlışlıkla değil mi? Oğlum hepsini yakmışım ki zaten.
Bunu da yakmışız. Tekrar. altı tane, yedi tane. dört, beş, altı. Kalmamış ki. Çöpe. Abi gitti. Ekmek param gitti. Tamam. altmış beşte daha. Lan. Ay öleceğim. Niye öksürüp duruyorum ben ya? Güzel. Dükkanı açmaya hazırız şu an. Açalım dükkanı. Buyurun efendim, buyurun. ZekFood. Bence gayet yaratıcı bir isim. ZekFood abi. Zek Food'a hoş geldiniz. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefa. Oha gölgeye bak. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldin lan. <laughs> Hoş geldin lan.
Hello.
Hello canım, bir dakika. Şu kapıyı kapatayım. Hello canım, ne istedin? Bir tane normal. Hemen gönderiyorum. Hemen hemen gönderiyorum. Şak. Masa üçe bir tane hamburger. Afiyet. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldin yar. Yüreğime. Hoş. La Casa da Casa. La Casa da Pa- Papel kardeşim. Bunlarda bir şey var mıydı? Ya. Hello. İki, iki köfteli. Öf. Sarar. İki köfteli sarar. Masa yediye. Buyurun efendim, afiyet olsun. Sen nereden geldin?
Siz kardeş misiniz? <laughs> Buyurun efendim. Hamburgerin orijinali burada. Buyurun. O ne öyle? Drive. Aynen hocam. Hocam buraya araba koyabilirsiniz. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Ne, ne alırdınız?
Hello?
Ne alırsın kardeş? Bir tane mi? Bir tanecik mi? Vay be. Nereye gittin lan? Afiyet olsun kral. Kral. Gel kardeşim gel. Gel gel. Gel gel. Kardeş sen soyguncu gibisin lan. Ha şey. Hapishane tulumu sandım lan üstündekini. Vay anasını avradını. Oğlum biz dondurma satacağız mı? Soft cream. Kahve satıyoruz.
Hello?
Çi- Öyle canım. Bir tane normal. Anana günaydın. On numara. Afiyet olsun. Siz daha oturmadan yemeğiniz hazır yani. Teldeki güvercin. Yalıdı çapkın. Siz ne zaman bitecek yemeğiniz arkadaşlar? Bir saattir am- aynı hamburger yiyorsun lan. Kalk lan masadan. Ver lan paramı. Birader hop. Siz de kalkın lan. Ver lan yemeği. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Müşterilerimi zorbalamıyorum kesinlikle.
Hello?
Tek köfteli. Bir hamburger hemen yolda. Hoppa geldi bile. Siz oturmadan getirebilir miyim? Getiremedim. Tüh. Buyurun efendim, afiyet olsun.
Hello?
Merhabalar, merhabalar. Tek köfte. Afiyet olsun. Ama koyamadım bir türlü. Ekmek hazırlamam lazım. bir, iki, üç, dört. dört tane mi var? dört tane var. Güzel. Baba benim et almam lazım. Dur bir dakika, et, et satın alalım. Normalde bu etin bir yana yetmesi lazımdı ama o etleri yakınca yetmedi tabi. İki, bak iki köfteli geldi. Kaldı iki köfte. Nereye oturdu bu dingil? Ha burada. Buyurun afiyet olsun. Dayı sen ne yedin ya? Kalk lan. Saatlerdir yemek yiyor adam ya. Geldim lan. Lan yanlış. Lan oğlum. Kapat kapıları da. Kaybol.
Hello?
Hello canım. Tek köfte aldım siparişini.
Siparişini aldım da bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Tek köfte. As. Ablam nereye oturdun? Afiyet olsun. Sonunda kalkmış bu. Bu da sonunda kalkmış. yetmiş beş.
Hello.
Bir saniye. Hello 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 hello. Tek köfte. Hemen geliyor, hemen geliyor, hemen geliyor. Bir dakika, yakmamam lazım. Tamam. Tek köfte, tek köfte. Nereye oturdun? Afiyet olsun.
Hello?
Tamam. Tek köfte. Afiyet olsun. Vallahi yetiştirdim. Ah lan Volkan.
Hello?
Ben bunları gerçek hayatta yapıyordum diyor. Ah be abi Volkan be. Agam indir oyunu gel ya. Vallahi tek başına zor bu oyun. Hem de bela, bedava kanka. Yayından bak kardeşim, ismi bak orada yazıyor bak. Neymiş lan bunda? Ne istiyor bu? Tek hamburger.
Hello?
Hello canım, hello hello. Sen ne istemişsin? Dur lan. Tek hamburger. Dur, Volkan yazınca beynim dur- durdu. <laughs> Al ye lan.
Yeah!
Köpek. Al siz de yiyin. Dayı sen ne zaman kalkacaksın bak biz ablacım bir saattir yemek yiyorsun.
Bu, bu da bir saattir yiyor.
Hello.
Hello canım. Neymiş? İyi. Ekmek, ekmek. Ekmek. Lan ekmeği sardım yanlışlıkla. <laughs> Ya çöp çöp nerede? Volkan bunlar hep senin yüzünden. Ne istiyorsun? Normal hamburger. Nerede lan o? Hangisi lan? Ha, ha. İyi kalkmış sonunda bu da. Şunu da çöp atalım. Oğlum lan dükkan kapandı. Lan bu etler kaldı. Lan bu hamburgerleri ne yapacağım ben? Gitmeyin. Birer tane daha yiyin. Ne olur. Abi yine zarardayım ya. Yine zarardayız baba. Vallahi dükkan kapandı abi. Dükkanı kapatalım. Ekmekleri şeye götürelim. Buzluğa. Buzluğa bir stok yapsak iyi olur. Et stoğu, et stoğu. Ketçap da geldi. Ketçap mayonez olsun mu yani? <clears throat> İki tane et alalım. Şu kırk sekizlik. Dört tane ekmek alalım. Ket iki tane ketçap alalım. İki tane sarma kağıdı alayım. Şu ketçabı da şimdi koyalım buraya. Bunu da koyalım buraya. Aa, kamyon geldi. Ne var lan? Dat dat. Sensin dat. Etleri taşıyalım baba. Etler önemli. E burada da kaldı değil mi et? İnşallah bunları da çöpe atmaz. Onları da buzluğa koyalım. Yani bu kadar realistik düşünmeye gerek yok ama abi ben realistik oynarım abi. Oynadım oyunu. Anladın?
Ya dışarıda dursa da bozulmaz muhtemelen ama durmasın abi. Oyun olduğu için bozulmaz. What the f... Al bak oyun. Bak görüyor musun? Çok iyi. Hmm. Bunları buraya koyalım şimdilik. Basma kornaya be. Evet, günümüz bittiğine göre dokuz tane. Nerede bir tanesi? Aa burada. Aa bak parayı almamışım ha. Dükkanı kapattım ben gidiyorum aga. <clears throat> Ben gidiyorum baba. Böyle olmaz. Ne olmuş şimdi? on üç memnun müşteri. Güzel. Bir artı bir seviye. yüz doksan beş eksi bakiye. Bu iyi olmadı işte. Bu hoş olmadı. Bu hoş olmadı baba. Eksi bakiye yani. Oğlum hardal, mayonez. Ekmeğimizi alalım. Bilgisayarı açalım. Ah iyi. Bu etler hala duruyor güzel. Hemen atalım. Osman seni çizdim ha. <laughs> Osman Gültekin sen misin? Babo, babo yakacağız gene.
Güzel. Ketçapı alalım. Buzluğu kapatalım. Ketçapları doldurduk. Elimde ketçap kaldı. What the fuck. Dur. Allah. Güzel. Koy şunu. Ketçabı nereye sokuşturacağız? Dolaba sokuşturalım. Tamam. Ketçap da hazır. Simetri hastaları deliriyor şu an. Aha. Volkan abim oyuna girdi ya. Volkan abim ya. Öz abim. Öz abim oyuna girdi. Dur ne yapacaktım? Bak öz abim bak gene beni ş- şey yaptı. Tamam, ketçap var burada. Gerçi ben bunu niye yapıyorum ki şu an? <clears throat> Volkan abim geldi benim. Oyunu silerim ben şu an yani. Sıfırlarım oyunu. Yok ederim oyunu.